İkinci grup lideri Denizlispor Balıkesir deplasmanında karşılaşmanın ilk dakikaları sol taraftan geliştirilen Balıkesirspor akını bu pozisyondan Yılmaz yararlanamıyor. Kontratak Denizlispor'da Hüseyin'le başlıyor. Ali ortası ceza alanına. Vuruş, kaleci Veysel gole izin vermiyor. 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Ertan savunma topu dışarıya gönderiyor. Karşılaşmayı Yavuz Karaozan yönetiyor. Denk kuvvetlerin mücadelesi şeklinde geçen karşılaşmanın 28. dakikasında Kemal'in attığı bu golle Denizlispor, Balıkesirspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Denizlispor'un Kemal'le kazandığı gol tekrar görüntüde. Beraberlik golü için rakip yarı alanda Balıkesirspor şut Erdoğan'dan fakat sonuç yok. Ali ceza alanına giriyor. Veysel tarafından düşürülüyor, karar penaltı. Karşılaşmanın 38. dakikası. Topun gerisinde durmuş, vuruyor, direkten dönüyor. Şaban vuruyor, üstten dışarıda. Denizlispor'un 1-0 üstünlüğü devam ediyor. Erdoğan uzaktan vuruş, Şanver. İlk yarı 1-0 Denizlispor'un üstünlüğüyle tamamlanıyor. 60. dakika, ceza alanı içinde Şaban topu elle müdahale ediyor, karar penaltı. Can topun gerisinde vuruş ve eşitlik. Denizlispor 1, Balıkesirspor 1. Balıkesirspor'un Can'la kazandığı gol tekrar görüntüye geldi. Balıkesirspor Erdoğan'la atak, vuruş, karşılaşmanın 87. dakikası. Balıkesirspor Denizlispor karşısında 2-1 öne geçiyor. Gol tekrar görüntüye geliyor. Karşılaşmanın son dakikalarında Denizlispor beraberlik golü için sık sık rakip ceza alanında. Orta ceza alanı içerisine Taceddin ve kaleci Veysel'de kalan top. Artık karşılaşmanın son anları. Ceza alanı orta. Hakem avantaja bırakıyor vuruş. Kaleci Veysel'de kalıyor ve Balıkesirspor Denizlispor'u 2-1 mağlup ediyor.